Halep'e dönük hava saldırıları bu kez şehrin doğusunu vurdu. Muhaliflerin kontrolündeki bölgede bu kez bir hastane hedef oldu. Yerel kaynaklar bombardımanda en az yirmi kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Londra merkezli İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre de bu saldırıda en az beş çocuk öldü. Katliam sonrasında Rusya tarafından bir açıklama yapıldı. Moskova yönetimi şehri Rus uçaklarının bombalamadığını savundu. Rus yetkililer Halep'e dönük moratoryuma uymaya devam ettiklerini ifade ediyor. Muhalifler helikopterler tarafından varil bombaları atıldığını savunuyor. İddialar arasında iki haftalık sessizliğin ardından yapılan bu saldırının yeni bir topyekün harekatın ilk adımı olduğu da bulunuyor. Rusya Halep'i bombalamadıklarını ancak Amiral Kuznetsov uçak gemisi aracılığıyla İdlib yakınlarındaki IŞİD ve El Nusra mevzilerini vurduklarını duyurdu.